Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum.
Aslan.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili dostlar, yeni bir csgonet videosuna daha hepiniz hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Kaldığımız yerden katlamaya devam ediyoruz ve 350 dolarlık bir bakiyemiz var. Envanterimiz boş, bonus bakiyemiz yok. Güzel bir şekilde katlamayı deneyeceğiz bu videoda. Şimdi yukarıya baktığım zaman güzel bir item çıkaran olmamış. Neyse bu bum bum kasasıyla bir başlayalım. Çünkü adam 4 dolarlık kasadan 20 dolarlık bir AK-47 çıkarmış. Bakalım biz de çıkartabilecek miyiz? İlk açımdan battık, ikinci açımdan topladık. Üçüncüden de battık, dördüncüden de, beşinciden de, altıncının 7, 8 derken bayağı bir battık arkadaşlar. Bu kasayı bırakıyorum. Haftanın kasalarının en pahalısıyla bir başlayalım diyorum. Normalde 10 dolar gelen bu kasa 14 dolar olarak gelmiş. Belki şansı fazladır diye biraz açmak istiyorum. Şöyle içeriğine baktığın zaman bayağı pahalı bıçaklar koymuşlar. Onun dışında kırmızılar da iyi para ediyor. Umarım bunlardan birer tane çıkartabiliriz. Aksi takdirde bayağı bir batmış olacağız. Çünkü kasa 55 dolar abi. İlk açımdan katladık. Şöyle bir hepsini kontrata basacağım. Biliyorsunuz 50 dolar üstünü ben kontrata basıyorum. Ama <laughs> gelebilecek en kötü şeyi alıyoruz. Bir tane daha açtık, 34 dolar. Bir tane daha yavaş açacağım. Şu anda bayağı kötü gidiyoruz çünkü 350 dolarımızı 200 dolara kadar düşürmüş bulunmaktayız. Artık bir kırmızı vermeli. Yani pahalı eden bir kırmızı vermeli demek istemiştim. Ama tamam, tam 50 dolar geldi, süper. Açtık bunu da. 29 dolarlık Emerald geldi. Yani ne olurdu? Karambit Emerald falan gelse, değil mi?
Bak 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 bak. Bak.
Bu arada dostlar, her videomda söylüyorum, bakiye yatırmak isterseniz siteye promosyon kodu bölümüne FB yazarsanız yatırdığınız bakiyenin ekstra %40'ı hesabınıza ekleniyor. Mesela 100 dolar yatıracaksanız bakiyeniz 140 dolar olarak geliyor. Yani 40 dolar benden size hediye oluyor. O yüzden FB kodumu kullanmayı unutmayın. 5000 dolar falan ediyor bu arada söylediğim item. Paraya bakıyorum, güzel bir kasa göremedim. Artık bir katlayalım be, ne olursun ya. Redline'la Neon Air belki bizi fitler. 47 dolar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Gelin abi şundan bir 4 tane açalım. 8 dolar olsun. Hepsini kontrata basalım. 50 doları da geçmiş olalım. 55 dolarla girdik. 66 dolarlık bir tane eldiven aldık. Güzel abi. Yani eldiven çıktığı için biraz heyecanlandım. Daha pahalıdır diye düşündüm. Ama maalesef öyle değilmiş. Şimdi PC Gaming Show kasaya devam edeceğiz. Buna bakıyorum. Yalan yok, bıçaklar çöp abi. Hiç beğenmedim. Ama kırmızılar güzel para ediyor. Şimdi 4 taneyi 32 dolara açtık. 15 dolar geldi. Bir tane daha açıyoruz. 35 dolar. 50 dolar üzeri gelse fitim ama maalesef 35 dolara da ben okey değilim arkadaşlar. Her ne kadar aynı bakiye çıksa da yok. Ben 50 dolar üzeri istiyorum. Yine 30 dolar çıkardık. Böylelikle 100 dolara kadar düşmüş olduk. Zararımız büyük. Tabii ki buradan ne kadar dönersek kârdır.
4 tane Elon Musk açıyorum 13 dolar. Bir tane daha açtım 14 dolar. Bu ne oğlum ya? 50 dolar verip nasıl 10 dolar alabiliyoruz? Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Bayağı sinirlendim şu anda. Ne diyeyim ki, 78 dolar bakiyemiz var. Şimdi 78 doları nasıl katlayabiliriz onu düşünüyorum ben. Mecbur ucuz bütün kasalardan açacağız. Eurovision kasasından açtım. Battım. Yine güzel iki katı geldi. Bu sefer de güzel. 14 dolara sıkıntı yok. Ama 1-2 dolar gelirse yaş o iş. Devam ediyoruz. Uzun zamandır zarar ettik. Artık bir katlamamız gerekiyor. 28 dolar. Tamam, fena değil. 45 dolarla biz devam edelim. Bu arada 5 dolarlık haftalık kasadan açmamıştım. Biraz da bundan açmak istiyorum. 14 dolar geldi. Yine 14 dolar geldi. 21. 70. İşte bu kadar abi. Bak bunun kontratından da güzel bir şey gelirse yeme de yanında yat diyorum. Hadi. Yani 27 dolar da çıkmaz ya. Bunu da sattık. Madem katlayamıyoruz bu sefer 2 dolarlık kasasını açalım. Yani belki şurada kaza ile bir USP veya M4 çıkartırız. 10 dolar verip 8 dolar aldık. 10 dolar verdik. 23 dolar aldık. 6 dolar. 39 dolar. Çok güzel. Lan be. Lan eskiden ne güzel buglu kasalar buluyorduk. Sürekli katlıyorduk ama maalesef o kasaları kaldırdılar. Açmaya devam ediyorum bu arada. Yani fena bir kasa değil arkadaşlar. Yalan yok. 10 dolar verip 7-8 dolar falan alıyoruz. Bazen de 30 dolar geliyor görmüş olduğunuz gibi. Bak batınca 9 dolar. Yine 9 dolar. 2 dolar. İlk kez 2 dolar gördüm. 9 dolar. 21 dolar. Gerçekten farm kasası ya bu. Aa, 2 dolar çıkmaya başladı. Baya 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 başladı beyler. Her açtığımızdan 2 dolar çıkıyor. 11 dolar. 6 dolar. Son bir şans ver lan bana. Son bir şans ver lan. Vermedin mi? Bir tane daha ikili açtık. Bir tane daha açacaktık ama maalesef açamamışız. Şöyle bir iki tane daha açtık. 4 dolar. İki tane daha 1 dolar mı? Evet. 2 dolara kadar düştük. Şimdi yapacak bir şeyimiz kalmadı açıkçası. 1 dolara bunu açtık. Bir tane daha açtık. 2 dolar. 3 dolar bakiyemiz var. 3 dolar bakiye ile bir tane FB TV kasası açsak. Oradan da bize bir tane Asimov gelse. Onu da satıp derken revolver'ımızı aldık. Oturduk arkadaşlar. 1 dolarlık fiyatı varmış. Hala bir tane açabiliyoruz. Evet. Son kurşun bu olacak. Hadi kendi kasam yap bana bir güzellik. Dur lan amına koyayım, dur lan. Battık. Evet, 27 dolarlık bir bonusumuz var. Hızlısından onu da bir harcayayım. Ya ömrümde şuradan bir şey çıkaramadım ya. Hani bonus kasası dedik açıyoruz falan ama gerçekten rezalet. Bir kez güzel bir item vermedi lan. Bu kadar kasayı şey yaptık. Yerin dibine soktuk. Belki verir dedim ama vermedi yine. Son bir ikili açalım. Hadi bir tane daha açalım. Evet, gördünüz. 6 dolarlık bir bakiyemiz kaldı. Şimdi bu 6 dolara ben gideceğim en güvendiğim kasalardan bir tanesini açacağım. Sahar'ı yapıştırdık. İçerik muntazam ya. İçerik muntazam beyler. Şu itemlerin ettiği paraya bir bakın. Ama bize gelen itemlere bir de bakın. AWP boom! 50 dolar. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Battık diye beklerken 50 dolar çıkardık.
Tamam, yok, daha fazla açmayacağım. Ulan 50 dolardayken bırakmalıydım ya. Niye devam ettim ki? 34 dolar var. Yükseltme yapacağım. Bakiye kullan diyeceğim. %33 şansla bıçak deneyebiliyoruz. Ne yapsak ki? 40 falan yazamıyor muyuz? Yok, yine 33 oluyor. 67 dolar. Gelir mi ya? Gelmez ki. 3'te 1 şans. Gelir mi ya? Arkadaşlar yalan yok. 2-3 dakikadır düşünüyorum. Yani bu bakiyeyi batırmak var. Bir de %33 şansla bıçağı çevirmek var. Risk budur abi. Hadi lan. 6 dolara bıçak katlayalım. 6 dolara bıçak katlayalım ya. Çok yakındı beyler. Gerçekten çok yakındı. Baya güzel bir paraya çıkartabilecektik. Ulan bundan da çıkmadı. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Hayata bak. Bitmiş. Neyse, bir önceki videomuzun çekilişiyle devam ediyoruz. İlk kazanan kardeşimiz Ahsen Öney. Bakalım takip ediyor mu? Baktık ve takip ediyor. İkinci kazanan kişiye de baktık. Ata Aladağ oldu. Bakalım bizi takip ediyor mu? Ata kardeşimize takip ediyor. Son kazanan kişiyi de seçtim.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Al işte ya. Seni takip ediyor yazmıyor. Elendi. Ben yanlış görmüyorum değil mi beyler? Seni takip ediyor yazmıyor herhangi bir yerde. O yüzden Aslan kardeşimiz elendi. Bir kardeşimiz daha seçtim. Kürşat Gebeş oldu. Umarım bizi takip ediyordur. Aslan keşke takip etseydin de kazansaydın kardeşim. Buradan sana bir...
Bu nasıl bir kahpelik ya?
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.